Arkadaşlar merhaba, Erhan Yağmur ben. Arkadaşlar ben size bugün Android'de ekranda gördüğünüz tuşlu hesap makinesinin nasıl yapıldığını ve bunun e, G S M mobil cihaza nasıl A P K'sının yüklendiğini göstereceğim. Öncelikle şu telefonu göstereyim ben. A P K'yı ben yükledim. Size de bunun nasıl yüklendiğini göstereceğim. Şu an hesap makinesi telefonumda düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle e, hesap makinesinin çalışma prensibini göstereyim ben size. Bu şekilde tuşlu olacak arkadaşlar. Sağa doğru rakamlar geliyor düzgün bir şekilde. E, mesela artı tuşuna basıyorum. Ekranda ekranı temizliyor. Hafızaya alıyor. Sonra dokuzu diyorum. Eşittir diyorum. Toplama işlemini yapıyor arkadaşlar. Yine herhangi bir yerden silebiliyorum bu şekilde. Rahat bir şekilde. Sola doğru da temizleme işini de düzgün bir şekilde yapıyor. Çarp diyorum. üç ile çarptığım zaman bu şekilde sonucu yansıtıyor bana. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz şekilde ikonu da yerleştirdim. Bu ikonu yerleştirmeyi de göstereceğim. Nokta mesela nokta altı e, eksi sıfır nokta bir diyelim. sıfır nokta bir eşittir diyorum. Bu şekilde farkını almış oldum. C ile silebiliyorum. Clear ile temizleyebiliyorum. seksen beş bölü üç diyelim. Eşittir. Bu şekilde düzgün bir şekilde rasyonel olarak da ifadeyi e, sıralayabiliyor. Herhangi bir yere tıklayıp silebiliyorsunuz rahatlıkla. doksan altı eksi beş eşittir doksan bir nokta sıfır. Şimdi arkadaşlar bu, bunu yapmaya çalışalım. E, tasarımını ikinci ders başlatalım. Şu an tanıtım olsun. Bir arkadaşlar önemli olan şu A P K'yı almak. Mesela ben nasıl telefonu yükledim onu da hemen göstereyim burada. Sırası gelmişken buradan direkt build ediyorsunuz. Bu şekilde A P K'ya ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde A P K'ya ulaşabiliyorum. Ya da gelip işte buradan sağ tık build ettikten sonra Open Explorer diyorsunuz. Siz yine klasör yoluna atacak. Buradan tekrar A P K'ya ulaşabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde de ulaşabilirsiniz tekrardan. Bunu kendinize mail atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kendinize e-mail atabilirsiniz. WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Bir şekilde ulaştırabilirsiniz. Ara kabloyla ulaştırabilirsiniz. Yani şuraya e, ara kablo takıp da ulaştıran arkadaşlar da var. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu nasıl kolayınıza gelirse.
Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu cihazınız çok üst düzey bir cihaz olması lazım. Yoksa bu projeyi derlemeyecek. Şöyle Device Manager'a gelelim. Create ediyorum. Mesela atıyorum telefon uyumlu olacak. İşte tablet, işte işletim sistemi uyumlu, masaüstü T V. Arkadaşlar mesela piyon e, telefona geldim. Next dediğim an şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu en üsttekileri, en üsttekileri A P I'sine bakın arkadaşlar. A P I yüksek olması lazım. Yoksa derlemez. En üsttekini seçin mümkün olduğunca. Yani en üsttekini kurun yoksa derlemeyecek, hata verecek. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın A P I otuz üç. Bunu geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Ya eşit olacak ya da bundan daha yüksek olması lazım A P I'nin. Yani mümkün olduğunca yüksek A P I yüklemeniz gerekiyor. Yani bu projeyi yoksa derlemeyecek arkadaşlar. A P I'si düşük olursa A P I yüksek seçin. Bir dahaki ders görüşürüz arkadaşlar. Şu an bir tanıtım videosu olsun bu. Bir dahaki ders tasarımla başlar.